Selam millet, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Ryze oynuyoruz. Evet, Urf'ta Ryze oynuyoruz arkadaşlar. Amumu sendin değil mi kanka? Talon muydun sen?
Yok, ben talon aldım kanka.
Ha tamam. Amumu Praise sal kankam. Okey. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bu bizi Q'yle dur. Of, Ezreal var. Karşı taraf arkadaşlar bu arada gene kanser takım.
Bu fanilere değer veriyorum. O yüzden yanıma çok yaklaştırmıyorum.
Neyse, Ryze oynuyoruz arkadaşlar.
Vallahi Ezreal.
İkinci level'da pat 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 vuracağız. Bu adam ilk W açmış kanka, adam bilmiyor. <laughs> Vallahi ilk W açılır mı oğlum ya?
Harbiden mi?
W hasar vurmuyor ki.
Rüya değil, geçmişin kabuslarını görüyorum.
Şimdi şu oku sıkıntı.
<laughs> Halka atıp duruyor bana.
Vallahi. Ama halka atıp düz vuruş atmasın sakın.
Atamıyor ki kanka.
Yetişmiyor bak.
Ölecek şimdi.
Tökezleyebilirim ama pes etmeyeceğim.
Birazdan aynen dediğin gibi ölebilir.
Çok da gitmeyelim kanka.
Şöyle seri bir şekilde kanka minyonları ittirelim.
Biraz geriden.
Vur kanka. Ne zaman 2 level olursak o kadar güçlüyüz demektir. Full farmlara vur. 2 level olalım. Nice. Hop gel şuraya at bir tane şey.
Peşinde dönmekte üstüme yok.
W.
<laughs> Geldiğine pişman oldu kanka Ezreal.
Geldi yine pişman oldu aynen dediğin gibi. Şeyin okuna dikkat etsen yeterli kanka.
Tamam. Oku her yere uzanıyor ya.
Tamam, sıkıntı yok.
Sevmiyorum böyle çalmayı.
Sıkıntı yok. Arkadaşlar bu arada rün girmeyi unuttum.
Kaygısızın teki olsam işim daha kolay olur.
Neyse sıkıntı yok. Elektrik verle girdik. İyi bence. Hem denemiş oluruz. Elektrik verle hop 2 level oldum kanka. Dürtme kanka sen bir dürtme.
Var.
<laughs> Bu da 2 level oldu.
Azmerimin ihtivasını söylerim tabii. Lakin seni yok etmem gerekir.
Şöyle arkadaşlar. Ryze'ı biliyorsunuz zaten. En hızlı minyon iten karakter.
Hazırlan.
Kanka onun Q'sunu fazla yememeye çalış. Derken benim yemem. Şöyle vuralım arkadaşlar.
Ali halet yaparcılar.
Bekle, Ezreal fidler, öbürünü de keseriz sonra ya.
Aynen bir kaçalım, bir geriye kaçalım kanka. Bir gel sen buraya. Bir gel şuraya gel kanka.
Minyonlar zaten kuleyi bayağı azalttı.
Aynen bir şuraya gel. Aslında base atıp geri gelebiliriz. Geliyor geliyor.
Base atalım ya. 900 param oldu.
Bir dakika.
Günlerin peşinde.
Öl öl öl. Onu da alırsın.
Hadi abi.
Ah be.
Alamayacak.
Ya arkadaşlar ben şu sıçrayı falan hepsini unutuyorum ya. Yok böyle bir şey. 2 kill aldı ya, o kötü oldu.
Şansım yine güldü.
Ama şurada adam.
Hemen takasını yapalım.
Adam şurada, adam şurada. Neyse tamam, sıkıntı yok. Tamam, 3 level oldum kanka. Nice. Arkadaşlar orada sıçra atsaydım muhtemelen. Bak bunlar aklıma geliyor, tamam mı?
Dünyanın sırlarını hiç bilmiyorlar.
Şöyle savaş esnasında bir anda hepsi beynimden uçup gidiyor ya. Hani yapsam ölmeyeceğim. Tamam bir dakika. Bunlar bir yaklaşsın. Bunlar çok şey oynuyorlar ya.
Geri. Kimseye güvenme. Hele güç peşinde koşanlara hiç.
Bu ilk Varus'a vuracağız kanka, anlaşıldı.
Kesinlikle ya.
Biz sürekli lane'i adamların üstüne itiyoruz arkadaşlar. Kanka bu Varus'u kesmemiz lazım. Yapacak bir şey yok. Bunu kesmediğimiz sürece bu bize sıkıntı çıkaracak. Hop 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 hop.
Geçmişe saplanıp kalma. İlerle.
Ben şöyle bir base atayım yoksa öleceğim.
Ya ben şimdi buna bir sıçra atıp combo yapacağım da.
İşte.
Baba. Ah be! Lan neyi vurdu adamın?
Hepsini gizleyin.
Ulan.
Tutuşturma atmış yine. <laughs>
Tutuştur değil ya. Tutuştur girmemiştir Varus'a. He. Şey ya. Öldü böyle, ölmeden önce böyle son böyle milisaniye bir ok bıraktı kanka. O ok geldi beni buldu ya.
Katledilmek tamamen zaman kaybı.
Geldim oraya. Bu Varus sıkıntı kanka. İttirme ittirme. Lane'i ittirme kanka. İttirme kanka lane'i.
Tamam.
Bırak onlar pushlasın üzerimize. Geri çıkalım biz. Gel baba. Bırakalım gelsinler.
Hatta mid'e gitsem mi ben ya? Şu Amumu'ya.
Sen bir mid'e git gelsene. Sen bir mid'e git gel. Ben bunlarla tek başıma şey yaparım. Gelsin gençler bunlar.
Benim gördüklerimi onlar idrak dahi edemez.
Hatta bu kuleyi alayım.
Bu adam çok kaçıyor ya. Bu adam çok kaçıyor dedim. Galiba
Büyü felaketimiz de olabilir, kurtarıcımız da.
ben öldüm anasını satayım. Adamlar çok dürtüyor ya. Şöyle base'imizi atalım arkadaşlar.
Dratkar'ı tamamladım ben de.
Güzel. Ben şöyle base'imi arka tarafa atayım ki ok atmasın.
Koca ülkelerin sus pus oluşuna tanık oldum.
Geldim yanına.
Kanka bunlara gireriz ya.
Ya bir tane tutturma be.
Abi ikisi de şifa bastı. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Abi adam rastgele ok atıyor, bana tutuyor. Bak bak bak.
Kanka.
Uzaklaş!
Yok böyle bir şey ya.
<laughs> Bir dakika arkadaşlar, gireceğim ona.
Bu dünyayı sadece iradenin gücü ayakta tutuyor.
Kanka çizime falan çıkmıyorum. Bu modda.
Neyse. Ben şurayı ittiriyorum. Şu an çok tehlikeli bir şey yapıyorum arkadaşlar. Evet, dediğim gibi gelecek birazdan. Gelme baba üstlerime. Sal beni bir.
Bu dünyanın kıymetini bil.
Arkadaşlar şurada base atacağım. Bu da tehlikeli şu an. Ama geleceğini akıl etmiyorum adamın. Gel kanka direkt bote. Şöyle. Abi niye Rabadon aldım ki ben? Benim şu an şunu almam lazım. Şunu aldım. Güzel.
Sırtımda ne mi var? Seni hiç ilgilendirmez.
Şu an vuruyoruz arkadaşlar biraz hasar. Birazdan böyle bir iki itemden sonra tek atmaya başlayacağız zaten. Siz de göreceksiniz. Kanka onu tutturman da harbiden yetenek anasını satayım.
Parşömenimi okuyacaklarmış. Canlarına susamışlar herhalde.
Hayda. Adam kanser ya. Adam Q'yle çok dürttüğü için arkadaşlar.
Oha!
Aynen. Bayağı dürtüyor ya. Kanka şu bota gelsene bir.
Geliyorum.
Bayağı dürtüyor ya.
Hikayemi dinlemeye ömrün yetmez.
Hop. O Warwick gelmiş. Abi. Kanka neden şuna dalmadın ki? Neyse.
Kanka geç geldim biraz ya.
Ben botta kestik ya bunları en azından.
Duvardan da atladım, hızlı geldim ama yetişmedi.
Adam kaç? 4-3 gidiyor anasını satayım. Tamam iyi.
Ultim var benim ama.
Güzel. Kesersiniz onu ya. Bir ulti bas bakayım. Ulti bas. Ulti bas. Ulti basman lazım kanka.
Aptallık hata yapmak değil, ders almamaktır.
Ultiyi geç basıyorsun bak. Ultiyi geç basma, ölürsün yoksa.
Tamamdır.
Bu adam 5 level Malphite.
Tamam. Senin türün bile yaklaşan felaketten kurtulamayacak.
Şöyle ilerleyeyim abi ben. Şurada kim var? Bir dakika. Ejder'de birisi var. Kanka.
Kazanamazsın.
Ah be, yemedi.
Ah.
Bunlar bizimkiler de psikopat anasını satayım.
Hiç ders almıyorlar, hiçbir şey bilmiyorlar.
İyi çaldı, iyi çaldı. Ejderi nasıl verdik ya? Abi neyse. Sıkıntı yok, sıkıntı yok arkadaşlar. Hemen şu lane'i serice ittirip kule açacağız.
Yüklen! Bu dehşet köşe başında bizi bekliyor.
Kankacım kule açacağız, kule. Aynen, ultiyi bana tutturdun da. Kankacım benim Zhonya var ama ya. Çok güzel, tek atarsın ona. Neden kaçtın ki kanka? Sıkıntı yok, tamam.
Bütün bunların biteceği günü hasretle bekliyorum.
Kule vuracak. Şöyle abi kule gitti geldi bana vurdu ha. Vuralım abi şöyle. Nice. Şöyle base'imizi atalım arkadaşlar. Kim gelirse bu arada kaçarız. Şöyle şunu da şu tarafa aldık. Üf, ne vuruyorsun öyle be. Bozuk çarsın ha Emo. <laughs> Biz de atlayalım şuraya arkadaşlar ufaktan.
Ben yalnız çalışırım. Ayak bağına lüzum yok.
Nerede baba bu adamlar? Arkadaşlar uf, Ryze bayağı güçlü. Hop hop hop. Ne yapıyor bunlar? Gelsinler abi buraya.
Ulan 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 ulan. Ananı. Boş yere öldük ya.
Adam ulti atamadı.
Baronun hakkını yedik.
<laughs> Adam ulti atamadı. <laughs> Direkt burst hasar yedi kanka. Ulti atamadı adam.
Bunlar biraz tırt ya. Çok oynayamıyorlar.
Aynen. Ezreal'ın zaten o E'sini gördükten sonra kendime gelemedim.
Hakiki silah elimdir.
<laughs>
Şöyle gidelim abi. Nice. Ondan da asistimizi aldık. Arkadaşlar yok ediyoruz ya. Yok böyle bir şey. Ne yapıyor bu?
Domino taşları gibi.
Kanka tek yersin ama yapma. Tek yersin yapma.
Geliyorum hemen oraya ben.
Ayak altında dolaşmam, başka insan istemem.
Sen arkamda kal kanka.
Sen bir girsene şuna. Sen bir girsene şuna. Bir dakika. Bir dakika. Minyon gelsin mi? Ulti. Nice. Kaç kaç.
Kaç abi kaç.
Neden farma vurdun ya orada bak. Hata yaptın kanka. Güzel arkadaşlar, yok ediyoruz ya.
Ben şuradan döneyim.
Böyle bir güç yok ya. Ryze arkadaşlar bu.
Nice. Vuralım abi inhibitöre. Ben şöyle base'imi atıyorum. Hop. Kim bu? Ne yapıyorsun kanka sen?
Geldim abi. Bekle kanka.
Dünyanın yükünü taşıdığım günler dün gibi.
Atla ona.
Ezreal dağ taşa ulti atıyor ya.
Atla ona. Help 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 help. <laughs> Gene ölmedim. <laughs> Yıkılmadım. Ayaktayım. Bu arada Varus oynuyor ya. Oynuyor da tabi bir yere kadar. Şöyle arkadaşlar bir Rabadon çıkalım ya. Şöyle. Ben atlıyorum şuraya. Bir barona gidelim kanka.
Bir kez olsun deliksiz uyuyabilmek isterdim.
Bir barona gelin. Barona gidelim abi. Seri bir şekilde. Warwick neden gelmiyorsun? Warwick kill peşinde. Bakalım baronu alabilir miyiz tek başımıza? Alamayız. Aynen abi alamayız. Sal. Baronu sal.
Şimdi buz gibi şıra.
Şöyle arkadaşlar şuraya ışınlandım abi ben. Nice. Ne oluyor orada?
Bekle, gelmek üzereyim. Geldim kanka, gir.
Onları savaştan korumak için ben savaşıyorum.
Of of. Yok böyle bir hasar. Baba baba çürütüyor arkadaşlar. Uy! Çürütüyor çürütüyor çürütüyor. Böyle bir şey yok.
Oo. Minyonlara ne oldu öyle ya?
Çürüttük ya.
Ahmaklıkla boy ölçüşüyor.
Aynen bak tutturdun şu an. Geldim baba ona. Ya sen bir kendine gelsene ya. Sen bir kendine gelsene ya. Sen ne yapıyorsun babacım? Bir kendine gel. Bu arada buraya gelirlerse kanka. <laughs> Arkadaşlar risk alalım mı? Bir risk aldık baba.
Hadi bakalım.
<laughs> Risk aldık dedikten sonra hop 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 ne yapıyor bu?
Ezreal'in ulti öldü.
Arkadaşlar daha Q'yu atamadan herif öldü. Baba oyun bu kadar ya. Bir dakika. Şunları şuradan denemek istiyorum.
<laughs> Güzel maçtı ya.
Ah be. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.